Selamun Aleyküm arkadaşlar. 7. sınıf Peygamberimizin Hayatı Dersi 2. dönem 2. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Yazılı hazırlık videosu olarak neler var? Kur'an-ı Kerim, din kültürü ve ahlak bilgisi, temel dini bilgiler, Arapça arkadaşlar ve Peygamberimizin hayatı. Peygamberimizin hayatı olarak arkadaşlar bu ikinci video, üçüncü videoda gelebilir. Oynatma listelerinden videoları izleyebilirsiniz. Oynatma listelerinde ders kitabın cevapları olarak 7. sınıf Arapça ders kitabının cevapları da var arkadaşlar. 8. sınıfında var. İnşallah seneye, yani önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki zamanlarda vaktimiz el verdiği sürece daha zengin içerikler olacak. Destekleriniz için şimdiden hepinize teşekkürler arkadaşlar. Gireceğiniz bütün sınavlarda Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Sıla-i Rahim hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Akrabalık bağlarını korumanın ve güzel ilişkiler kurmanın genel adıdır. Salih ameller işlemeye devam etmek, öfke halinde kendimize hakim olmak, fakirlere yardım etmek. Akrabalıkla alakalı arkadaşlar, akrabalık bağlarına alakalı, akrabalık bağlarını korumanın ve güzel ilişkiler kurmanın genel adıdır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Peygamberimizin annemden sonra annemdir buyurduğu kişi hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Ayşe, Ümmü Eymen, Süveybe, Amine. Arkadaşlar sorumuzun cevabı Ümmü Eymen'dir. Ayşe peygamberimizin eşinin ismidir. Amine arkadaşlar peygamberimizin kendi annesinin ismidir. Annemden sonra annem dediği ise Ümmü Eymen'dir arkadaşlar. Söz ve işte aşırı giderek sınırı aşmaya. Süveybe de arkadaşlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Halime annemizden öncesinde, süt annesi Halime'ye verilmeden öncesinde ki ilk süt annesi bir müddet yanında kaldı. Sonrasından Hazreti Halime annemize verildi kişi arkadaşlar Süveybe. Ümmü Eymen de annemden sonra annem dediği kişi arkadaşlar. Şöyle babasının ölümünden sonrasında normalde Abdullah ve Amine'nin hizmetinde bulunan bir hizmetli arkadaşlar. Babasının vefatından sonrasında hizmetine devam ediyor. Annesinin hizmetine devam ediyor. Annemden sonra annem dediği Ümmü Eymen arkadaşlar. Cevabımız B dedik. Bunu da açıkladıktan sonrasında devam edelim. Yukarıdaki noktalı yerlere sırasıyla hangisi gelmelidir? Söz ve işte aşırı giderek sınırı aşmaya, ifrat, tefrit, günah, sevap, tecessüs, takva, tefrit, ifrat. Arkadaşlar ifrat denir. İfrat aşırı giderek sınırı aşmaya, onun zıttı ise tefrittir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Burada evet. Yukarıdaki cümleleri ortak noktası hangi seçenekte verilmiştir? Elini boynuna bağlayıp cimri kesilme. Büsbütün de açıp tutumsuz olma. Yoksa pişman olur, açıkta kalırsın. Bazen oruç tut, bazen ye. Namaz kıl, uykunu da al. Sevdiğin kimseye karşı duyduğun sevgide aşırılığa kaçma.
Buradaki ortak nokta yardıma muhtaç olanlara tüm varlığımızla yardım etmemiz gerekir. Hayırlı işleri çokça yapmalıyız. Dinimiz merhamet, yardımlaşma dinidir. İşlerimizde, davranışlarımızda, ibadetlerimizde dengeli olmak, orta yolu tutmak gerekir. Bak, elini boynuna bağlayıp cimri kesilme, büsbütün de açıp tutumsuz olma diyor. Bu ölçüyle alakalı. Bazen oruç tut, bazen ye. Namazını kıl, uykunu al. Sevdiğin kimseye karşı duyduğun sevgide aşırılığa kaçma. Arkadaşlar hep ölçüyle alakalı. Yani ne aşırıya git ne de büsbütün kes diyor. Orta yolda arkadaşlar dengeli olmak, orta yolu tutturmak gerekir. Cevabımız D şıkkı. Akrabalık ilişkileriyle ilgili hangisi söylenemez? Akrabalık ilişkilerinde sıla-i rahim yapmalıyız. Doğru. Ölen akrabalarımıza karşı da sorumluluklarımız vardır. Evet. Akrabalarımıza ölen akrabamıza karşı sorumluluğumuz onun cenazesine katılıp arkadaşlar cenazesinde yer almak, arkasından hayır duada bulunmak görevlerimiz arasında. Akrabalarımıza sadece maddi olarak değil manevi olarak da destek olmalıyız. Evet, doğru. Akrabalarımız bize nasıl davranırsa biz de onlara aynen öyle karşılık vermeliyiz. Yani bize kötü davrandıysa biz de onlara kötü davranmak zorunda değiliz arkadaşlar. Yani bize iyi davrandıysa biz onlardan daha iyi, iyi davranabiliriz. Aynısını davranmak zorunda değiliz. Dolayısıyla arkadaşlar söylenemez D şıkkı, bize davrandığı şekilde davranacağımız söylenemez arkadaşlar. Her zaman iyi davranmamız gerekiyor. Peygamberimizin kıtlık ve kuraklık şikayetiyle yanına gelen süt annesi Halime'ye 40 koyun ve yiyecek yüklü bir deve vermesi, geçim sıkıntısı yaşayan amcası Ebu Talib'in oğlu Hazreti Ali'nin bakımını üstlenmesi ve onu yetiştirmesi. Yukarıdaki iki örnekten hareketle çıkarılabilecek en doğru sonuç nedir? Peygamberimizin akrabalarını çok sevdiği, Peygamberimizin akrabalarını koruyup gözettiği, <clears throat> Peygamberimizin akrabalarıyla ziyaretleşmesi, Peygamberimizin sadece akrabalarının sıkıntılarıyla ilgilenmiştir. En doğru sonuç arkadaşlar akrabalarını koruyup gözettiği sonucuna ulaşabiliriz. Cevabımız B şıkkı. Her ikisinde de yakınlarına yardımda bulunuyor, koruyup gözetiyor. Dinimizce özel hayata saygı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İnsanların kusurlarını araştırmamak gerekir. Evet arkadaşlar, araştırmamak gerekiyor. Doğru. Yanlış olanı söylüyor. El, ayak ve göz gibi organlar kişinin yaptıklarına ahirette şahitlik edeceklerdir. Dinimize göre akrabalarımızın evine izin almaya gerek duymadan izinsiz girebiliriz. Yanlış bir davranış arkadaşlar. Bize yanlış olanı söylüyordu. Bu da doğru. Evet, el, ayak ve göz gibi organlar kişinin yaptıklarına ahirette şahitlik edecek. Evet. Dinimize göre akrabalarımızın evine izin almaya gerek duymadan izinsiz girebiliriz. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Hatta kendi evimizde bile kardeşimizin odasına girerken, anne babamızın odasına girerken kapıyı tıklatmak, izin alıp girmek en doğru olanı. Dilimizi de kontrol altında tutmamız gerekir. Dilimizi kontrol altında tutmazsak kötülüğün aracı olabilir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Yanlış olan şu ibare.
Dinimize göre akrabalarımızın evine izin almaya gerek duymadan izinsiz girebiliriz. İzin almamız gerekiyor. Dinimizce akrabalık ilişkileri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Peygamberimiz akrabalarla ilişkileri devam ettirmeyi Allah'a ve ahirete imanın bir gereği olarak görmüştür. Evet, doğru arkadaşlar. Akrabalarla ilişkileri sürdürmek ahlaki açıdan güzel davranış olarak değerlendirilebilir. Doğru. Akrabalık ilişkilerinde ziyaretleşmelerde çıkar gözetilmemeli, karşılıksız yapılmalıdır. Evet, doğru. Ziyarete gittiğiniz akrabalarımız bize ziyaretle karşılık vermezse biz de onlara hiç gitmemeliyiz. Yanlış olan bir davranış arkadaşlar. Sana gelmiyorsa da sen ona gideceksin. O seninle ilişkini kestiyse sen kesmeyeceksin. Çünkü Allahu Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıla-i rahimi kesen bizden değildir buyuruyor. Dinin bir gereği. Yani karşılık beklemeden yapmak en güzeli, en doğru olan arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Ümmü Seleme'nin oğlu Ömer'in yemek yerken her taraftan yediğini görünce yavrum besmele çek, sağ elinle ve önünden ye diyerek ona tavsiyede bulunması akrabalarıyla ilişkilerinde hangi konuda onlarla ilgilenmiş olduğunu gösterir. Temizlik, büyüklere saygı, eğitim, ziyaret. Burada besmele çekmeyi öğretmesi, önünden yemeyi öğretmesi eğitimle alakalıdır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Peygamber Efendimiz amcası Ebu Talib'in geçim sıkıntısı çektiğini anlayınca hangi oğlunu yanına alarak bakımını üstlenmiştir? Biraz önceki sorularda arkadaşlar geçmişti. Ömer, Abdullah, Ali, Zeyd bin Harise. Arkadaşlar cevabımız Ali. Hazreti Ali Peygamberimizin aynı zamanda damatıdır. Hazreti Fatıma ile evli. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin içinde yer aldığı ve yardımseverliğini en iyi gösteren bir topluluktur? Darul Erkam, Erkam'ın evi demek arkadaşlar. Gizli davet döneminde Safa veya Merve Tepesi'ne yakın bir yerde bulunan bir ev arkadaşlar. O evde toplanılıyor Müslümanlar. Hılful Fudul, Erdemler Cemiyeti arkadaşlar. Peygamberlik gelmeden öncesinde Peygamberimizin içerisinde bulunduğu bir topluluk arkadaşlar. Güçsüzlerin güçlülere ezdirilmemesi, haklının yanında yer alma arkadaşlar. Zayıf olanı ezdirmeme, bu gibi belirledikleri kurallar arkadaşlar. Şimdi cahiliye döneminde biliyorsunuz zenginler fakirleri eziyor. Güçlüler güçsüzleri eziyor. Bir adalet yok. Yani panayırlarda hakeza aynı şekilde. Dolayısıyla böyle bir topluluk kuruluyor. Aralarında sözleşiyorlar. Erdemler Cemiyeti. Peygamberimiz de genç yaşta bu topluluk içerisinde yer almıştır. Mescid-i Haram Hudeybiye Anlaşması arkadaşlar, cevabımız B şıkkı.
Peygamber Efendimizin bize haber verdiğine göre aşağıdakilerden hangisi komşunun komşu üzerindeki haklarından değildir? Hastalandığında ziyaret etmek, evet. Borç istediğinde mazeret bulmak, hayır arkadaşlar. Dursun bakalım. Hayra kavuştuğunda tebrik etmek, evet. Yani sevincini paylaşmak, hayra kavuştuğunda tebrik etmek. Binasından yüksek bina yapıp rüzgarına engel olmamak. Evet arkadaşlar, bu da öyle. Borç istediği zaman mazeret bulmak arkadaşlar yanlış. Komşunun komşu üzerindeki haklarından değildir. Yani imkanımız varsa yardım edeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi sana Allah yolunda ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki maldan harcayacağınız şey anne, baba, yakınlar, yetimler, fakirler ve yolcular için olmalıdır. Bakara 215 ayetinden çıkarılamaz. Akrabaya yardımda bulunmak Allah'ın bir emridir. Çıkarılır arkadaşlar. Gitti. Akrabaya yapılacak maddi yardım belli bir miktarın altında ya da üstünde olmamalıdır. Arkadaşlar burada miktar belirtmiyor. Akrabalar yardım konusunda öncelik hakkına sahiptir. Evet, bakın ayet-i kerime maldan harcayacağınız şey anne, baba, yakınlar, yetimler, fakirler ve yolcular. Bakın yakından başlıyoruz. Zekat verirken de böyledir. <clears throat> Yani bir kimsenin akrabalarında muhtaç birisi varken hiç akrabaların dışında başka bir ilde, başka bir ülkede birine yardım etmesi arkadaşlar, akrabanda yani çok sıkıntı çeken var. Yani evinin temel ihtiyaçlarını artık gideremiyor. İşte kirasını karşılayamıyor, kirada oturuyor. Yani çocuklarına pazar göremiyor, market göremiyor. Elektriği yok, suyu yok. Yani böyle bir akrabamız mesela varken arkadaşlar uzakta aramayacağız yardım edeceğimiz kişiyi. İlk önce onun ihtiyacını gidereceğiz. Dolayısıyla akrabalar yardım konusunda öncelik hakkına sahiptir. Zekatta ama kimler arkadaşlar? Toruna, dedeye, babaya, yani birinci dereceden akraba olan kişilere zekat veremeyiz. Abi, kardeş ve işte hala, amca, dayı, teyze, bunlara zekat verilebilir. Akrabaya yapılan yardımdan maksat Allah rızasını kazanmaktır. Evet, cevabımız arkadaşlar burada B şıkkı. Akrabaya yapılacak maddi yardım belli bir miktarın altında ya da üstünde olmamalıdır. Burada miktar belirtmiyor dedik. Aşağıdaki cümlelerin başına eğer doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Akrabalık bağlarının korunmasına akrabalık bağlarının korunmasına önceki ilahi dinlerde de yer verilmiştir. Evet arkadaşlar, doğru. Doğru. Peygamberimiz akrabalarıyla ilişkilerinin sürdürülmesinin Allah'a ve ahiret gününe imanın bir gereği olduğunu ifade etmiştir. Bu da doğru arkadaşlar. Peygamberimiz akrabalık ilişkilerine peygamber olduktan sonra ehemmiyet vermeye başlamıştır. Yanlış arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinden uzakta bulunan komşularına karşı ilgisiz davranmıştır. Yanlış.
İslam'a göre komşu komşunun mirasçısıdır. Bu da yanlış. Komşu komşunun mirasçısı değildir. Tanımadığımız komşularımıza karşı hiçbir sorumluluğumuz yoktur. Yanlış arkadaşlar. Gayrimüslim de olsa arkadaşlar tanımak zorundayız. Yani komşusu açken tok yatan bizden değildir. Yani komşuyla ilişkisini kesen bizden değildir. Yani dolayısıyla arkadaşlar akrabayla ilişkimizi, komşuyla ilişkimizi kesmeyeceğiz. Peygamberimiz dinin ölçülü yaşanma konusunda da gereken duyarlılığı göstermiştir. Peygamberimiz dinin ölçülü yaşanma konusunda da gereken duyarlılığı göstermiştir. Doğru arkadaşlar. Yani bir beşer olarak normal hayatımızda da neler yapmamız gerektiğini bize göstermiştir arkadaşlar. Dinimiz kişiyi ve aile fertlerini başkasına muhtaç bırakacak şekilde hayır ve yardım yapılmasını doğru bulmamaktadır. Evet arkadaşlar, şimdi senin ihtiyacın varken elindeki her şeyi varı yoğu başkasına vermek, kendi çocuğunu ihtiyaç sahibi olarak bırakmak da doğru değil. Müslüman yani tutarlı olmak gerekiyor. Evet, infakta bulunacağız ama yani senin asıl yardıma ihtiyacın var. Elinde de 3 kuruş bir şey var. Onu başkasına infak olarak vermek, kendi çocuğunu, çoluk çocuğunu mahrum bırakmak doğru değil. Ölçülü olmak. Müslüman görme ve duyma merakını kendisini ilgilendirmeyen konulara, özellikle de başkalarının özel hayatına yöneltmemelidir. Cevabımız arkadaşlar evet, bu da doğru. Peygamberimiz hiç kimsenin ayıp ve kusurunu yüzüne vurmazdı. Evet arkadaşlar, bu da doğru. 15. soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerden uygun olanları ile doldurunuz. Peygamberimizin amcası ve eşi Hazreti Hatice'nin art arda vefat ettiği seneye arkadaşlar hüzün yılı denir. Hüzün yılı. <clears throat> Hüzün yılı. Her türlü aşırılıktan uzak olmak, orta yolu takip etmek anlamına gelir. Denge arkadaşlar. Hiçbir karşılık beklemeden sadece arkadaşımızın gönlünü hoş etmek için verilen şeye hediye denir arkadaşlar. Hediye. Canının çektiği ve arzu ettiği her şeyi yemen şüphesiz şüphesiz israftır. Peygamberimiz doğumunda kendisinin ilk olarak emziren Süveybe'yi hiç unutmamıştır. Süveybe. Peygamberimiz doğumunda kendisini ilk olarak emziren Süveybe'yi hiç unutmamıştır.
Burada bakarsak bir saniye arkadaşlar. Süveybe'yi kullandık. Evet, kullandık. İsrafı kullandık. Hüzün yılını kullandık. Denge, hediye. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hüzün yılı Peygamberimizin amcası ve eşi Hazreti Hatice'nin ard arda vefat ettiği seneye denir. Evet, denge her türlü aşırılıklardan uzak olmak, orta yolu takip etmek anlamına gelmektedir. Evet, hiçbir karşılık beklemeden sadece arkadaşımızın gönlünü hoş etmek için verilen şeye hediye denir arkadaşlar. Zekat nisap miktarı mala ulaşması lazım müminin ve üzerinden bir yıl geçmesi lazım. Bu mesele ayrı. Canının çektiği ve arzu ettiğin her şeyi yemen şüphesiz israftır. Evet. Peygamberimizin doğumunda kendisini ilk olarak emziren Süveybe'yi hiç unutmamıştır. Ayşe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi, bununla alakalı bir şey geçmiyor. Zekatla da alakalı bir durum geçmiyor arkadaşlar. Bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki yazılı hazırlık videomuzda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinize gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.